İndelikleri tabii tarihi bilgiler var indelikleri hakkında, derviş hücreleri hakkında. Bunun yanı sıra bir de halk hafızasında olan sözlü kültür geleneğiyle günümüze ulaşan bilgiler var. Kaybolmaması adına bunlardan sizlere bahsetmek istiyorum. İndelikleri resmi kayıtlarda bilindiği gibi Urartular döneminde yapılmış e, tarihi yapılardır. Fakat tarihin çok eski dönemlerinde e, İndeliklerin önünden Tağar Çayı'nın daha yüksekte, yani vadi yatağının e, İndeliklerin önünden geçtiği anlatılmaktadır. E, hatta İndeliklerindeki yaşayan insanların o dönem itibarıyla oradan iplere bağlı kovalarla Tağar Çayı'ndan su aldıkları anlatılmaktadır. Tabi burası çöküntü bir alan olduğu için zamanla suyun aşındırması, işte jeolojik olaylarla birlikte e, Tağar Çayı'nın kodu İndeliklerin seviyesinden aşağıya düşmüş durumda. Bu anlatılan halk hafızasında canlılığını koruyan bir anlatım şeklidir.
Ayrıca e, ilçemizin Kale Mahallesi'nden orada yapılı taşlar, kaya mezarlarımız var. Oranın da indelikleriyle e, ilişkili olduğu biliniyor. bin dokuz yüz kırklı yıllarda dönemin Genelkurmay Başkanı Fevzi Çakmak Paşa e, Tunceli ziyaretinde ilçemizi de ziyaret etmiştir. Bu ziyaret esnasında tarihi kayıtlardan veya sözlü e, kültürden edindiği bilgilere istinaden Kale Mahallesi'nden İndeliklerine Tağır Vadisi'nin altından bir geçit olduğu e, düşüncesiyle, bilgisiyle orayı bulmak istemiştir. E, ilçemizin Kale Mahallesi'nde kaya mezarı olarak bilinen Nergiz Kaya olarak tanımlanan kayaların orada bu geçidi bulma e, çabasının içine bizzat katılmıştır Fevzi Çakmak Paşa. Bu da halk hafızasına yer alan büyüklerimizden, dedelerimizden dinlediğimiz bir bilgi notu olarak zihinlerde kalsın istiyorum. Hatta ilerideki kara mağara olarak e, bildiğimiz halk arasında bilinen noktada İndeliklerinin bir askeri anlamda güvenlik noktası, ileri gözetleme noktası e, halinde askeri grupların beklediği, öncü grupların beklediği anlatılmaktadır. Yani orası da kara mağara dediğimiz yapı da indeliklerinin, derviş hücrelerinin bir parçasıdır aslında. Ee, Asurlular e, savaşçı bir toplum olarak tarihte bilinir. Tarihi kayıtlarda bu şekilde geçer. Çemişgezek bölgesinin e, ele geçirilmesi sürecinde Urartular e, sağlam bir direniş göstermişler Asurlulara karşı ve indeliklerini bir türlü ele geçirememişler. Nihayetinde e, yukarıda işte Mirnahi tabir ettiğimiz indeliklerin üstündeki düz araziden e, sepetlerin içerisinde okçuları indeliklerine salmak suretiyle indeliklerini ele geçirme e, faaliyetini gerçekleştirmişlerdir. Bunu da rahmetli Erhan Saraçoğlu hocamızdan dinlemiştim. O da e, daha büyüklerden, yaşlılardan bu şekilde dinlediğini nakletmişti. Evet.